Hangi birisi oğlum geldiğinde elini tutmamdan sen kendinden korkuyorsun.
Kendimden mi? Hiç.
Geldiğinde.
Tut Elimden Rovni oyunu seyircisiyle buluştu. Sahneye koyan Rovni ve Melo bizlerle birlikte. Nasıl bir oyun izliyor seyirci?
Bütün kadınlar ve erkeklerin kendi aralarında illaki yaşadıkları, yani hele ki uzun süreli ilişkilerin içinde muhakkak olan problemleri çok sert bir şekilde yaşayan bir ikili.
Daha çok kadın erkek ilişkileri üzerinden ele alınan bir oyun zaten. Eşine çok bağlı ve onun için her şeyi yapabilecek bir kadın. Bu zaten günümüzde de daha çok hani şöyle tabular vardır ya, kadın evinde oturacak, eşi için her şeyi yapacak, adam çalışacak ama bundaki fark biraz da bunlar ikisi, yani bu iki karakterimiz beraber bir şeylerin üstesinden gelmeye çalışıyor ama kadın bu sektöre, yani bu sanat camiasına aslında ait olmayan bir kadın. Sadece kocası için, kocasıyla olabilmek için her şeyi yapabilecek bir kadın. Aslında ikisinde çok haklı yanları ve haksız yanları çok var. Ya Mela kendi içinde çok haklı. Kocam beni sevsin istiyorum, başka bir şey istemiyorum, sevgiden başka ne istiyorum ki derken adam da diyor ki ben onunla güzel bir hayat yaşayabilmek için iyi bir iş yapmak istiyorum. Onunla güzel bir yükselişte olmak istiyorum diyor. İkisi aslında ayrı ayrı çok haklılar. Ama birbirlerini haklı gördükleri yerde aslında birbirlerine karşı da haksızlık yaptığı kısımlar başlıyor. Yani birbirlerini anlamıyorlar aslında. İkisi de anlaşılmak isteniyor ama anlaşılamıyorlar. Seyirciyi de düşman zannediyorsun. Senin o düşman zannettiğin seyirci var ya, benim zerre umurumda değil.
Biliyorum. Ama düşman işte düşman. Düşman. Ben kendime saygılı olduğum için işte. Herkesin gelip de aa bak bu sensin diyebileceği bir oyun aslında partnerine birazcık. Ya tabii hani ben tabii yani Rovni'yi canlandırdığım için daha çok şunu fark ediyorum. Yaş aldıkça da bunu fark ediyorum. Ya erkekler daha çok bir hayat mücadelesi içinde. Yani bu mücadele onları yoruyor. Aslında bu olmayan bir mücadele. Hani daha çok paradan da ziyade ne denir ona? Prestij uğruna, statü uğruna.
Statü.
Yani aslında bir tane hayatımız var. Yani bu hayata bir daha gelmeyeceğiz. Bu hayatın güzel yaşanması gerekiyor. Ve kadınlar genelde daha doğal, daha doğru <laughs> varlıklar.
Ve Mela da ona bunu söylüyor. Bir tane hayatımız var. Neden sevmiyoruz? Neden işte bunu güzel güzel yaşamıyoruz? Aslında Aziz Nesin hocamız da buna birazcık değinmiş. Yani bir öz eleştiri yapmış bir erkek olarak.
Oyundaki karakterlerinize ne söylemek istersiniz?
Ya başta dediğim gibi aslında Mela kendi içinde çok haklı ama kendini haklı gördüğü, çok haklı gördüğü kısımlarda karşı tarafına haksızlık yaptığı ve bu hani kabul etmediği bir durum. Biraz empati kurması gerekiyor insanların da. Aynı şekilde Mela'nın da.
Ya ben Rovni'ye kesinlikle şunu tavsiye ediyorum. Abime yani, amcama. <laughs> Hani ya dogmaları oluyor erkeklerin hani büyüdükçe. Olmasa daha iyi yani. Olmasa da olur. Hani sevmiyorsa bir kere yani bir erkek bir kadına bunu yapamamalı. Bu bir suç. Yani Mela'nın Rovni'ye yaptığı bir suç değil, bir zaaf. Ama Rovni'nin Mela'ya yaptığı istemeden ne yazık ki bir psikolojik şiddet ve bunu ne yazık ki Mela bitirebilir. Ama işte o yüzden de bir kısır döngü.
Aziz Nesin klasiği olan Tut Elimden Rovni sizin yönetmenliğinizde sahnede nasıl bir oyun?
Klasik bir oyun. Uzun zamandır yapılmıyordu profesyonel tiyatrolarda. Aşk üstüne, ilişkiler üstüne son derece kaliteli bir metin. Tiyatro Keyfi'nin son eseri olarak biz de bunu seçtik ve bunu sahneledik. Pek çok eserimiz var biliyorsunuz. Amy Winehouse müzikali Bana Amy'de, Ted Bundy, şarkısı olan hikayeler. Bunların hepsi öncelikle İstanbul'da, sonra Anadolu turnelerinde. Pandemiden önce Avrupa'da da fink atıyorduk. Şimdi pandemiden sonra tekrar Avrupa kontaklarımızla görüşüyoruz. Avrupa turnelerimiz de başlayacak.
Tut Elimden Rovni'ye baktığımızda aşka övgü diye geçiyor ama oyun aslında birbirine karşı bir eleştirisi olan iki cambazı anlatıyor. Başka neler görüyoruz oyunda?
Bu bir metafor, cambazlık. Cambaz hünerinde olmalısınız uzun ilişkileri götürmek için. Aziz Nesin bunu savunuyor. Ben de aynı şeyi savunuyorum doğrusu. Kolay değil. Sadece aşk ilişkileri değil, arkadaşlık ilişkileri de. Her tür ilişkinin uzadıkça uzadıkça cambazlığa ihtiyacı var. O cambazlık metaforu bunun için kullanılıyor. Yoksa iki cambaz değil, uzun bir ilişki sürdüren bir erkek ve kadından bahsediliyor oyunda.
Oyuna gelen kadın ve erkek başka neler almalı oyundan?
Ben mesaj vermeyi hiç sevmem. Ne isterlerse, ne almak isterlerse herkesin biriktirdiği farklıdır. Herkesin yaşantısı, geldiği yer, eğitimi, kültürü herkesin farklıdır. Ben kendi bildiğimce ilişkilere bakışımı gösteriyorum. Edebiyat ve tiyatro ayrı sanat dalları. Aziz Nesin'in yazdığını okumak isteyenler kitapçılardan satın alıp okuyabilirler. Ama tiyatroda bir metinden yola çıkarak yönetmenin bakışı anlatılır. Benim ilişkilere bakışım o metinden yola çıkarak bunu anlatıyoruz. Aziz Bey'le örtüşüyor benim bakışımda. Metinde pek çok değişiklikler yaptık. Yapısında estetik olarak, genel estetik olarak hepsinde benim imzam var. Sonra oyuncular var. Dediğim gibi mesaj vermek Benim haddime değil. Seyirci çünkü her zaman benden daha akıllıdır diye düşünürüm. Seyirci anlar, alacağını alır.
Oyuncular da oldukça iyiydi sahnede. Bahsedelim mi biraz, nasıl seçtiniz, nasıl karar verdiniz?
Çok uzun yıllardır yönetmenlik yapıyorum. Aynı zamanda çok uzun yıllardır televizyon sektörünün içindeyim, tiyatro sektörünün içindeyim. Benim iyi genç oyuncuları tanımamdan daha doğal bir şey olamaz. Çok mutluyuz ki İstanbul'un ve Türkiye'nin en değerli genç oyuncularından 3-4 tanesi tiyatro keyfi bünyesinde. Onların varlığıyla, çünkü oyuncu olmadan tiyatro yapılmaz, iyi oyuncu olmadan hiç yapılmaz. Onların varlığıyla tiyatro keyfini hep her sene daha ileri, daha ileri, daha ileri götürebiliyoruz. Cansu Tekoluk ve Savaş Alp Başar aynı zamanda bu onlara bir ödül oyunudur da ikisine. Çünkü Amy Winehouse müzikalinde Cansu bizim Amy Winehouse'umuz, yani İstanbul'un Amy Winehouse'u. Savaş Alp Başar da hem oyunun müziklerine imza atan kompozitör, hem orkestranın lideri, hem de Amy'nin büyük aşkı Blake'i oynuyor. O kadar iyi oynuyorlar ki ödüller şunlar bunlar, onlara başka oyuncular da oynayabilirdi bu oyunda. Onlara bir ödül vermek istedim ben. İkisi çok iyi anlaşan iki arkadaş. Çok iyi partnerler orada. Burada da gördüğünüz gibi onların uyumundan yola çıkarak bu oyunu yapabildik. Ben çok mutluyum onlarla çalıştığım için.
Ağlıyor muyum? Gülüyorum aslında.
Tamam. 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 Hallederiz. Hallettik. Ne ya? Yok.